Ya bize birkaç taklit yapar mısın?
Yapalım. Hatta sen söyle ben yapayım abi.
Ben birkaç tane isim yazdım ama ben hepsini bilmediğim için yani sadece merak ettiklerimi.
Tamam.
Mesela şeyi çok merak ediyorum. Böyle peş peşe söyleyebilir miyim?
Olur tabii abi, ne demek.
Tamam, Sedat Peker isteyebilir miyim?
Kıymetli dostum Bekir kardeş. Allah seni var etsin. Kıymetli dostum. Yüce Allah var etsin.
Şafak Sezer.
Yani Bekir Bey, bizi buraya çağırdınız. Güzel ortam, nezih ortam. Yani mükemmelsin ya.
Recep İvedik.
Ya Bekir'cim bu kadar güzel ortam içinde bizi buraya getirdin. Ya mükemmel bir adamsın, daha ne diyeyim arkadaş.
<laughs> Fatih Terim.
Şimdi öncelikle Galatasaray bu hafta yine Başakşehir'i yendi mi? Yendi. Bana ihtiyaç var mı? İleriki dönemde olacak.
İlber Ortaylı.
Yani bu insanların bu toplumda böyle olması normal değil. Cahillik yani bu.